Şey alımımızı arttırıyor sanırım. Ah, zaman geldi diyor. Tek yol bu. Icarus store for you. Seni ne bekliyor bilmiyorum diyor. Bakacağız. Şuralarda bir şeyler vardı sanki. Kapı geçişleri. Kapı. Bir şey yok.
İnsan bir buraya şeyden koyardı.
Kapat. Tavanda da mı bir şey? Aha gel. Çok zeki.
Ay. Zekisin de burada bir şey yok ki gene.
Nereye gittin?
Aşağı indim.
Var mı orada bir şey?
Hiçbir şey yok. Burayı niye koydunuz lan o zaman?
Ben niye kandırıldım?
Şu an fake yedim.
He. Burada bir yer varmış. Oradan da kapı kırık ya, oradan oraya geçebiliyorsun.
Nerede?
Ha, burada scroll var harbiden.
Hani lan nerede?
Bak kapı var ya, kapı. Bak bak buradayım. Bak.
Ha. Lan Allah kahretmesin.
Yukarıda git, yukarıda. Oğlum boşuna koymazlar burayı.
Ay atlayamadım.
Belliydi böyle bir şey.
Yani biz de diyoruz kandırıldık herhalde.
O kadar da beynimi kullanmıştım artık. <laughs>
<chuckles> Bir an boşa gitti sandım gerçekten.
Evet ben de. Allah'ım. Çok şükür. Kapıyı çalma, gel gel böyle girelim.
Çalacağım ya.
Hayır hayır böyle girelim.
Ben aha.
Bak. Lan gidecekmiş. Ne yapıyor bu?
Chapter 9.
Bu da namaz kılıyor.
Hmm.
Din kardeşime vuramam.
Bu adam değil mi?
Evet. Yani adam değil ama.
Aha gökyüzü mü? Değil ama olsun.
Adam değil ama düşmanımız işte. Ne yapacak bize acaba ya?
Rakibim enemy spotted. He's here.
Bir kişi değilim.
Ugh. Askerler.
E ne oldu? 30'a 1 mi atacağız?
Evet.
30'a 2 mi atacağız?
What? Kankam. Biz oda yokuz ama haberin olsun. <chuckles>
İki kişiyiz ya. Nasıl anladı bu geldiğimizi?
Ne bileyim anlıyor herhalde. Hisleri mi var ne var?
Ha, şey diyor, yukarıdan kıracaksın diyor. Üstüne geçeceğiz, üstüne atlayacağız.
Ha.
Ben de öyle yapmıştım zaten az önce.
Ben önce şu etraftakileri öldürelim diyorum ya.
Evet.
En son ona bakarız. Müzik güzelmiş. <chuckles> Nerede o şu anda?
Bir yerlerde geziyor. Ha, burada geliyor.
Bu taraf full bitti bu arada.
Tam karşı tarafta.
Işık var sadece, ona dikkat et.
Yukarıdan öldüreceğiz.
Tamam. Nerede lan bu?
He, o yüzden şuralara çıkılıyor. Bekle, buraya gelecek, onu öldüreceğim.
Ben aşağı atladım, sen öldür onu.
Aa, öldüremedim.
Ben soktum.
Okey.
<laughs> Soktum, kaçıyorum.
Soktun mu? Nerede?
Bilmiyorum, üstte galiba hala.
Ha, sana koşuyordur.
Bana mı koşuyor?
Lan atlayamadım üstüne. Sana doğru koşuyor. Şuradan çıkarken falan öldürsek.
Ay, üste çıktı, üste çıktı, üste çıktı. Geliyor arkandan. Koşa koşa geliyor.
Hani la?
Üste.
Göremiyor ki beni o.
Bak geliyor.
Nasıl? Heh, tamam, kırabildim.
Heh, tamam oldu.
Kıramadım sandım. Yani.
<chuckles>
Ne oldu lan? Ne yapıyorsun lan? Nereden çıkartıyorsun acaba?
Ya kardeş. Dur gelsin, ben tepede duruyorum. Ne oluyor lan? Arkandan bir şeyler geliyor. Aha, yakaladım seni. Üstünden biri yakalamışım. Ananı avradını. Ya kardeş. Bak birebir atmayalım.
Oğlum biz iki kişiyiz.
Biz iki kişiyiz. Come on.
Tamam.
Come on man. Woohoo! Yeah!
Ya. Ya. Hop. Ha. Ya. <laughs>
Oh, işte böyle ölürsün mal.
Arkanı dönme, arkanı dönme. Bu ne diyor?
Ne demek bu ne?
Sen sadece Nishoku değilsin diyor. Ah. Aha.
Aha.
It. O diyor.
The voice.
Yok diyor. Ses, acı. Ah benim göğsüm. <laughs> Sonra fark etti, yaralandı. Gölge İmparatoriçesi mi? Yamiko, göster kendini senin canavarın. Nasıl bir trik bu?
Kaion'un bu topraklara verdiği zararın revenge neydi?
İntikam.
İntikamını almak için geldim diyor. <laughs> Gün doğduğunda diyor burası ve buranın insanları bir daha özgür kalacak. Seni duyamaz.
Fırı.
Forenada feren.
Ünlem.
Tusenaos kapurine.
Neyi özgür bıraktığının farkında mısın diyor. Başka bir savaş çıkartacaksın diyor.
Evet.
Neşako'nun karanlığı her yere yayılacak tekrar. Bir sürü masum insan mahvolacak. Hep senin yüzünden. Ne yap, senin yaptığın gibi mi?
Dinen.
Hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şey. Neden sana güvenmeliyim ki?
Bizim tahmin ettiğimiz şey olacak ya.
I'll give you one chance redemption if your general surrenders. Bu akşam <laughs> kesin teslim olurlar. Bu akşam generalin teslim olsun diyor. Bir şans veriyorum diyor kurtuluş için.
Sona de ruskude.
Senin bana güvenmene ihtiyacım yok.
Frada minie.
I won't die by... <laughs>
<chuckles>
Aha, öleceksin
Miofera kairo.
3 nokta.
zaten. Öldüreceğim zaten silahımla seni.
Sakrino nishiku.
O kadar... Aa, sacrifice. Sacrifice. Ya Türkçesi niye aklıma gelmiyor?
Sacrifices.
Sacrifice. Şey...
Sacrifices.
He, fedakarlık.
Fedakarlık.
Bunca fedakarlığımız hepsini sileceksin diyor. Bir sürü fedakarlık yaptık diyor biz. Çok şey ödedik diyor. Ama senin şey yapmana izin vermeyeceğim. Bunları tamamen sıfıra getirmene izin vermeyeceğim diyor. Kayon'un insanlarının sacrifice. <laughs> Onların şeyi diyor. Gerek yok, anlıyoruz muyum?
Fedakarlığı.
Fedakarlığı savaşı bitirmiş diyor. Ay senin fedakarlığına. <laughs> Fedakarlık. Fedakarlık diyor.
Bundan sonra bunu kelimeyi unutmayacağım.
<laughs> Ben unutuyorum çünkü İngilizcesi çok güzel.
Run. Ne oldu?
Aha zil.
Bu zilimiz vardı lan bizim sayede, doğru, biz unuttuk onu.
Oğlum ben işte biliyordum böyle bir şey oldu.
Ay yırtıldı her yerimiz.
Donum sağlam. Sıkıntı yok.
Max Payne müziği çalıyor gene ya.
Benim müziğin ne be?
Harbiden benim müziğinin aynısı ya.
Hatırlamıyorum ben.
Max Payne 1 hatta direkt 1.
Güzelle dolusun değil mi diyor.
Aşırı benziyor.
Nasıl bulunla? Emin değilim. Yapmak istememiştim. Sadece oldu. Yaptın Hikaru gitti diyor. Yok oldu diyor. Kayı'nın son kaptanı. Yaptın, başardın. Formda gözükmüyordu diyor. Ayrıca sana gölge imparatoriçesi diye seslendi Yamiko. Haydi hayırdır? Ne demek istedi? The fact is, aslında olay şu ki gittiğinde söyleyecektim sana diyor. Gölge imparatoriçesi. Sana ilk başta söylemediydim seni çağırdı. Allah Allah, öyle mi?
Yapma ya.
<laughs> Ama endişelendim. Orada olduğunu söyledim. Tamamen sonuçta şey değil yani. Yalan değil sonuçta. Söyledim orada olduğunu.
It was.
Sana tanrıça diye sesleniyorlar diyor. Nasıl ya? Ben tanrıça değilim.
Ne?
Öyle bir şey değil.
<chuckles> Nasıl bağırıyor?
Sadece normalden biraz daha güçlüyüm. Neden söylemedin bana? Ya böyle bir tanrı olabilir mi yani sen <laughs> tanrı?
<chuckles>
Ya <laughs> herkes tarafından saygı duyulan, sevilen bir tanrıça nasıl hissederdin diyor.
Müzik çok fazla ya.
Fare gibi böyle şey yapmışsın, kapana kısılmışsın ve yapabileceğin tek şey bir böyle hiç anlamsız öylesine böyle rastgele bir ruh çağırmak yapabildiğin tek şey.
Şöyle yapayım.
Alınma ama yani diyor. Ne yapardın diyor. Utandın mı?
Yemek.
Bunun için zamanımız yok ya. Bir daha, bir daha, bir daha yalan söyleme. Yalan bize yardım etmez.
Sakın.
Anladın mı? Evet.
Anlıyor musun?
Tamam hadi bir daha yalan söylemeyeceğim. Söz veriyorum. Aragami. Aragami.
Her.